Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde on birinci bölümümüz yeryüzü levhalarının hareketlerinin etkisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir, bunu, e, bu bölümü, yani yeryüzü levhalarının hareketlerinin etkisi bölümünü iki derste incelemeyi düşünüyoruz. Birinci dersimizde kıtaların ve okyanusların oluşumunu, ikinci dersimizde de depremler ve yanardağları inceleyeceğiz. O zaman zaman kaybetmeden birinci dersimize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, kıtaların ve okyanusların oluşumu. Daha önceki konularımızda biliyorsunuz yer küremizin nasıl oluştuğundan bahsetmiştik. İşte üzerlerinde işte kıtaların ve okyanusların dağılığını, bilgisini vermiştik. Peki bu kıtalar ve okyanuslar nasıl oluşmuş? İşte bu dersimizde bu sorumuzun cevabını alacağız. Peki bu dersin sonunda hangi kazanımları elde edeceğiz? Gelin hep birlikte bir bakalım. Bu dersin sonunda yeryüzü levhaların hareketi nedeniyle yeryüzünün sürekli değişim halinde olduğunu öğreneceğim. Kıtaların ve okyanusların oluşum nedenini açıklayacağım ve kıtaların oluşum teorisini açıklamaya çalışacağım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şöyle biraz daha uzaklaştırırsak buradaki görselde işte dünyamızdaki kıtaları görüyorsunuz. Şurada da yine bir kıta var. Peki arkadaşlar, o halde gözlemliyorum ve soruyorum. Resimde görülen dünya haritasında yedi kıta görülmektedir. Yeryüzü oluştuğu zaman dünya haritası bu haritaya mı benziyordu yoksa farklı halde miydi? Şimdi bilim insanları diyormuş ya arkadaşlar, bu kıtalar sürekli hareket halindeymiş diye. O zaman size şunu soruyorum. Yeryüzü oluştuğunda bunlar değişik halde olabilir mi? Hareket halinde ise olabilir. İşte bunu da gözlemlemek için arkadaşlar Keşfediyorum isimli etkinliğimize bir göz atalım. Bunun için bizim dünya haritasının bulunduğu arkadaşlar görsele ihtiyacımız var. Bir, bir tane de makasa ihtiyaç duyacağız. Arkadaşlar aşamalarımıza geldiğimizde dünya haritasını, kıtalarını ve sınırlarını dikkatlice inceleyeceğiz. Daha sonra öğretmenimin gözetiminde her kıtayı ayrı ayrı makasla sınırlarından keseceğim. Makası kullanırken dikkatli olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Daha sonra kestiğim kıta örneklerini birbirine yaklaştırırım. Kestiğim bu şekiller birbirini tamamlıyor mu? Dünyanın yedi kıtası tek büyük bir kıta oluşturabilir mi? Arkadaşlar aslında şöyle baktığınızda şu görselden de bakabilirsiniz. Bizim biraz önce yaptığımız etkinlikten de ben size şöyle bir ipucu vereyim. Şimdi şurada Güney Amerika ile arkadaşlar görüyorsunuz Afrika kıtasını. Şurası Güney Amerika.
Tam şu bölgeyle sevgili arkadaşlar bakın şu bölgeyle şu bölge sanki birbirini ne yapıyor? Yapboz gibi tamamlıyor değil mi arkadaşlar? Yine şuradaki şu bölgeyle şuradaki bu bölge birbirini sanki tam yapboz gibi tamamlıyor. Sanki tam önceden birleşmişlerdi de ayrılmışlar gibi. Aynen öyle arkadaşlar. İşte ortaya atılan kıtaların kayma teorisinde daha önce bu kıtaların hepsinin birleşik olduğu dile getiriliyor. Peki bu nasıl oluyor? Gelin dersimize geçerek bunu daha derinlemesine öğrenelim. Kıtalar nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz biz yeryüzünü kara ve su olmak üzere ikiye ayırmıştık. Kara parçası da yedi kıtaya bölünmüştü. Hatırlayın bunlar e, Asya, Afrika, Avrupa, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika kıtalarıydı arkadaşlar. Bunlar bizim dünyamızın üzerinde bulunan kıtalardı değil mi? Bunların e, biz kıtalar daha çok arkadaşlar aslında birlikte anarız ama isimlerini keşfedildikleri tarihe göre birinci kıtalar ve ikinci kıtalar diye de e, ayrıştırdığımız durumlar da vardır. Bunu böyle özetlemek gerekirse sevgili arkadaşlar, işte buradaki Asya kıtası, e, buradaki Afrika kıtası ve buradaki Avrupa kıtası eski kıtalar diye anılır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Nasıl anılıyormuş? Eski kıtalar diye anılır. Bunlar Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarıdır sevgili arkadaşlar. Çünkü insanların ilk keşfettiği kıtalar buralardır. Daha sonra arkadaşlar şöyle onları da değişik bir renkle yapalım. Burada gördüğünüz Kuzey Amerika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, burası da bu, bu kıta arkadaşlar. Burada gördüğünüz Avustralya, Avustralya ve arkadaşlar şu alt kısımda onu göstermemiş fotoğraf ama o da şuradadır. Antarktika dediğimiz kıtalar ise arkadaşlar bunlar da yeni kıtalardır. Eski kıtalar Asya, Avrupa ve Afrika, yeni kıtalar, kıtalar ise Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika ve Avustralya'dır sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. İşte dünyada toplamda kaç tane kıta varmış? yedi tane kıta olduğunu söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Bunların da yeni ve eski olmak üzere iki türlü sınıflandırma yapıyoruz. Peki bilim insanları kıtaların ve okyanusların oluşumunu nasıl yorumladılar? Biraz önce dediğim gibi arkadaşlar bakın bu görsele çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Önceden kıtaların hepsi nasılmış? Bakın bir bütün halindeymiş. Nasıllarmış? Bir bütün halindeymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün halinde duruyorlar.
İşte hepsinin birleşmiş bu haline bilim insanları Pangea ismini vermişler arkadaşlar. Ne demişler? Pangea, yani süper kıta. Daha sonra sevgili arkadaşlar biliyorsunuz bazı hareketler vardı. Levha hareketleri sonucunda ne olmuş? Bu kıtalar hareketlenmişler ve birbirlerinden ne olmuş arkadaşlar? Ayrılmaya başlamışlar. Hepsi farklı noktalara hareket etmiş ve şu anda görmüş olduğunuz günümüzdeki işte şu hali almışlardır. Peki bunlar milyonlarca yıl önce nasılmış? İşte bu şekilmiş ve biz buna süper kıta, diğer ismiyle Pangea ismini veriyoruz sevgili arkadaşlar. Şu şekilde kıtaların e, kayma teorisindeki mantık neydi arkadaşlar? Dedik ya e, bunlar birbirinden hareket ederek ayrılmışlardır. Zaten şöyle baktığımızda bu kıtaların kayma teorisini destekleyen elimizde birçok veri vardır. Arkadaşlar zaten biraz önce gösterdiğim gibi e, şu mesela örnek olarak şurayı verebiliriz. Şuradaki parçayla, değil mi? Şuradaki parça sanki yapboz gibi birbirinden ayrıldığı belli değil mi? İşte bunlar mesela şurasıyla arkadaşlar yine burası birbirinden bu şekilde sanki aynı yapboz gibi ayrılmış. İşte şurada Avustralya'nın yine birbirinden ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Tam şu boşluğu dolduruyor aslında. İşte bu bizim için bir kanıttır. Birinci kanıtımız. Daha sonra arkadaşlar e, şuralarda yaşayan hayvan cinslerine bakmışlar. Şu kısımlar ve şuradaki hayvan cinslerine bakmışlar. Aynı tür canlıların olduğunu görmüşler. Arkadaşlar demek ki bu noktayla bu nokta daha önce birbirine yapışıktı. Niye? Çünkü buradaki hayvan ve bitki türleri birbirine benziyormuş. Bu da arkadaşlar bizim elimizi güçlendiren bir neden. Ve yine arkadaşlar şuradaki Avustralya'yla şu dedim ya şuraya birleşiyor. Şuradaki Afrika'nın topraklarının birbirine benzediklerini söylemiş bilim insanları, araştırmışlar. Bu da bizim için arkadaşlar üçüncü bir e, ne oluyor? İspat yöntemi oluyor. Demek ki daha önce kıtalar hepsi birleşmiş bir vaziyetteydi. Peki kıtalar böyleydi. Okyanuslar nasıl oluştu peki sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz e, dünyadaki çukurları neler dolduruyor? Sular dolduruyor ve bunların arkadaşlar büyük olanlarına biz de ne diyorduk? Okyanus ismini veriyorduk değil mi arkadaşlar? Peki dünyada hangi okyanuslar var? Atlantik Okyanusu, Hint, Pasifik, Arktik ve Güney Okyanusu olmak üzere Toplamda arkadaşlar beş adet okyanus var. Bunlar biliyorsunuz çok büyükler. Ve neydi arkadaşlar? Bu beş adet okyanus dört tarafı e, suyla çevriliydi, hatırlayın arkadaşlar. Bunların her yeri birbirlerinden e, farklı. Ve okyanuslar arkadaşlar yer kürenin, daha doğrusu yeryüzünün yüzde yetmiş biri. Bakın bu beş okyanus yüzde yetmiş birini oluşturuyor. Muhteşem bir rakam. Demek ki yer yüzeyinin arkadaşlar büyük çoğunluğu kıtadan değil e, okyanuslardan oluşuyor. Bunu da bir yere, aklınızın bir yerine not edin. Dünyanın hangi kıtasında insanlar yaşamamaktadır? Arkadaşlar e, Antarktika kıtasında insanlar yaşamaz. Neden? Çünkü burası çok soğuktur. Eksi elli, eksi altmış dereceleri e, gören sıcaklıklar vardır arkadaşlar. E, burada yaşamak imkansız. Bu sıcaklıkta insan burada çok zor yaşayabileceği için Antarktika'da canlı, e, daha doğrusu insanlar arkadaşlar bulunmazlar. Çok soğuk olduğu için. O halde dersimizi tekrar edebiliriz. Kıtalar yapılan keşiflere göre eski ve yeni kıtalar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Arkadaşlar eski kıtalar neydi? Asya, Avrupa ve Afrika'ydı. Yeni kıtalar neydi? Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika kıtalarıydı sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Kıtaların kayma teorisi kıtaların, denizlerin ve okyanusların oluşumunu yorumlamıştır. E, bu e, bir bilim insanı orta bir bilim insanı tarafından ortaya atılıyor arkadaşlar. İçeriğinde de neydi? Diyor ki tüm kıtalar önceden birleşmiş vaziyetteydi ve bunun ismi Pangea'ydı ya da süper kıtaydı. E daha sonra levha hareketleri sonucunda ne oldu? Bunlar birbirinden ayrıldı diyor. Kıtaların kayma teorisini destekleyen kanıtlar vardı. Neydi arkadaşlar? Önceden şuralara bakın, aynı yapboz gibi birbirlerine şöyle uyuyor. Buradan anlıyoruz. Şuradaki hayvanlarla buradaki hayvanların türleri birbirine benziyor. Ve şuradaki toprak parçasıyla buradaki toprak parçası birbirine benzediği için daha önce bunlar birleşikti diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. O halde şöyle sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar dünyadaki kıtalar nasıl oluştu? Ne dedik? Tektonik hareketler sonucunda ne oldu arkadaşlar? Yani levha hareketleri kıtaların oluşmasını sağladı diyoruz. İkinci sorumuz, İnsanoğlunun keşfettiği kıtalara ne diyorduk? Yeni kıtalar diyorduk. Hangileriydi arkadaşlar? Amerika. Bunun içerisinde hem Güney Amerika hem de Kuzey Amerika var. Ee, neresi demiştik arkadaşlar? Antarktika.
ve Avustralya. Bunlar da arkadaşlar insanoğlunun yeni keşfettiği kıtalardı. üç. Hangi teori denizlerin ve okyanusun oluşumunu söylemiştir arkadaşlar? Biliyorsunuz kıtaların kayma teorisi. Kıtalar diyoruz ki sabit değildir, hareket halindedir. dört. Bugün dünyada var olan okyanusun oluşum sebebi neydi? İşte kıtaların kayması, yani hareketli olmasıydı. Levha hareketleriydi sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Dünya ne diyor? Önceleri bir kıta halindeyken sonradan e, ayrılmıştı ve şu anki haline dönüşmüştü. Onun diyor hepsinin birleşik olduğu haline ne diyorduk? Süper kıta. Diğer ismiyle Pangea diyoruz, tamam mı arkadaşlar? Unutmayalım. altı. Dünyada kaç okyanus vardı? Arkadaşlar saymıştık hatta beş adet okyanus vardı. yedi. Dünya eskiden olduğu gibi birbirine bağlı tek bir parçadan oluşsaydı yeryüzü kaynaklarındaki değişim nasıl olurdu? Arkadaşlar e, o zaman bütün kıtalar birbirine birleşmiş olacaktı. Süper kıta dediğimiz görünüm olacaktı ve bütün kaynaklar birbirine yakın bir şekilde olacaktı. Şu anda biliyorsunuz aramızda okyanuslar ve su kaynakları var sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Fen bilimleri ve toplum kısmında bize yararlı bilgiler veriyordu. Bakalım bugünkü bilgimiz neymiş? İnternetten kıtaların ve okyanusların oluşumuna ilişkin belgeseller izleyeceğiz. Bu filmlerin içeriğine ilişkin rapor düzenleyip arkadaşlar paylaşın. Yani belgeseller güzeldir. Dünyanın oluşumunu, canlılar hakkında, bilinmeyenler hakkında güzel bilgiler verir. Bunları izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok faydalı olur. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Ee, ne yaptık bugün? Kıtaların kayma teorisinden bahsettik. Kıtaların nasıl oluştuğundan bahsettik. Dünyadaki okyanusların oluşumundan bahsettik. Ee, yeni kıtalardan, eski kıtalardan bahsettik. Çok yararlı bilgiler öğrendik. Ee, yine arkadaşlar siz eve gittiğinizde bu konuları tekrar edip soruları tekrar çözmeyi unutmayın. Ee, gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.